Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben de başkan e, Jungle Top e, Pire girdik. Adamları delirteceğiz abi. Rammus e, Cho'Gath ile. Başkan sen de selam ver arkadaşlar.
Selamlar.
Aleyküm selam.
Kusura bakma, sigara içiyordum ben.
Biliyorsunuz Cho'Gath çok güçlü oluyor soloda. Bir de Ace değişmişti galiba. O da güçlenmiş herhalde veya nerf yedi bilmiyorum.
Ben sana taktiği söyleyeyim hacı.
Söyle başkan.
Geleceğim, çarpacağım, kışkırtacağım. Sen de altına vuracaksın zemini, yutacaksın adamı. Basit.
Arkadaşlar ürünleri ve kabiliyetleri merak ediyorsunuz. Ekrana getiriyorum şu an. İtem olarak da Asırlık Riley, Rabadon, Luden, A P kasacağız yani. Rammus bana full gank atacak. Solo'yu da deli edeceğiz abi. Solo
Senin bir ilk önce ilk önce görkemli yapman lazım bir kere.
bir de görkemli alacağız arkadaşlar. Bunu unutmuşum söylemeyi. Görkemleri basarak adamların üstüne gideceğiz. Adamları deli edeceğiz yani bu videoda. Bakalım nasıl video olacak.
Uçarak gideceğiz.
İyi seyirler. Adam beni şu an çok dürtüyor abi.
Geliyorum.
Abi Rammus ilk gankini atıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an. Ben de şöyle Q atayım abi. Hop, adamın sıçrasını aldık. Çok güzel abi.
Vur vur bana vur.
Çık abi oradan, sen kendi hasar yiyor şu an.
Vur ya. Vur bana vur.
<laughs> Güzel abi.
Şurada şurada üç olayım ben, bir daha geleceğim. Bir daha geliyorum.
Hop tuttum abi onu. At. Susturmayı da attım. Helal be. Az önce adamın sıçrasını almıştık arkadaşlar. Gördünüz zaten. Şimdi de tekrar geldi Rammus. Yani başkan.
At, çılgına, çılgına döndü adam.
Adamı kestik. <laughs> Tekrar gank istiyoruz başkan. Benim ultim açıldı, haberin olsun.
Çok güzel, bunun totemi yok.
Ultima mana yok ya. Kesecektim yoksa bunu. Kule altı girebiliriz başkan.
Onun bir
Şöyle bir Q tutturabilsem arkadaşlar o adamı direkt sıçra ulti yapacağım.
Şey sana geliyor Wukong, kaç.
Bana mı geliyor?
Sana geliyor.
Sen de gel abi, gel gel gel, bekliyorum adamı. Aa burada. Kardeşim selam. Benim Q'dan kaçtı ama susturmayı da attım aslında da. Şuraya.
Ş- ultin var mı?
Var. Bunu direkt yedim abi ben.
Buradan hızlanıp da gelebilirim ama.
Adam bir de büyü direnci kasıyor ya.
W atarsan alır.
Abi cana bak.
Aa! Kaç kaç geri kaç geri kaç.
Ultisi varmış, Allah kahretsin. Q tutturdum da. Kule altı girebiliriz istersen başkan. Q attım. Keser misin? Kaçarsan efsane olur abi. Helal be.
Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe.
Gel gel. Sen gaza geldin galiba kardeş. Çok güvendin kendine.
Lan lan.
Abi kule bırak beni, bırak peşimi bırak.
Gitme.
Ultiyle almam lazım onu. Oo, yaptım onu.
Ah, ah, ah.
Yaptım. Yedim onu.
Çekil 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 çekil.
Gir gir gir. Abi niye girmedin? Neyse geçti artık, geçti. Koş. Abi Q'yu nereye attın? <laughs> Amına kodum.
Aa.
Sen kimi kesiyorsun aslan?
Geliyorum.
Bas abi gel. Bas. Koş abi koş. Rammus o hareketi ne? Abi adam bayağı slow attı. Kışkırtma at. Oo. Yaptım adama.
Abi sıçramışlar her şey yaptım ya.
Abi adamı bırakmıyoruz ya. Adamı bırakmıyoruz.
Lulu gebereceksin oğlum. Nereye gidiyoruz?
Go go go. Fark Oo!
Pow.
Go. Geliyoruz abi, girin. Jinx'e Jinx'e ısırdım onu. Devam abi, devam. Vur vur, ağzına vur. Ah be. Neyse güzel. Oo, hasara bak. Bir de Q yerse o. Abi ölmedi be. O kadar canım var ki benim, hasar yemiyorum şu an. Aslında hasar yiyorum da ölmüyorum. Kaçman lazım, kaçman lazım. Attım oraya Q. Abi değmedi o adama, nasıl değmez ya?
Oha ya, bu bana ne vurdu?
Lulu yukarıdayken diyeceğim de adam. Gel gel gel. Tamam alalım şunu ya.